Hatay Erzin bölgesinde yaptığımız soğandaki çalışmaları kontrol etmek için geldiğimizde üreticiyle neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
Abi nasıl şu anda kalite?
İşte el, tarife gerek var mı?
Tarife gerek yok. Her şey ortada diyorsun.
Yani tabii.
Ee, Bünyamin abi, biz buraya şu anda e, şuradaki çektiğimiz bu soğanlar aşağı yukarı şu anda hemen hemen bir kilogram.
Aşağı yukarı.
Ee, şöyle yerden de şöyle kameradan şöyle bakın arkadaşlar, soğanları çektiğimizde hemen hemen her bir soğan minimum üç yüz dört yüz gram e, baş yapmış.
Şöyle. Tabii ki.
Biz buraya yağmurlamadan e, ürünlerimizi, Goldenes'i, yosunu hepsini uyguladık.
Aynı.
Ve özellikle soğanda burada e, neyi çok kullandığını hiçbir hastalık olmadı. Asfa Gold'u.
Asfa Gold.
He. Ondan sonra beraberinde AgroLife'ı uyguladık.
Agroray.
Onun dışında bir potas kullandırdım size.
Evet.
Ve şu anki çalışmalarda şu gördüğümüz soğan tahmini olarak minimum tonaj ne çıkar?
Altı ton.
altı ton.
O da kara mübzer. Düzenli bir mübzer değil.
He, kara mübzer, yani arkadaşlar bir de burada yapılan soğan ekimlerinde havalı mibzerle ekilmiyor. Yani bizim he, daşlı olduğu için hem seyrek, yani seyrek olduğu için de tonaj minimum altı tondur.
Bölge taşlı olduğu için.
Şu anda şöyle bakın arkadaşlar.
Öbür türlü olsa on ton.
Gel şöyle bir gel abi, şuraya yaklaş. Bakın arkadaşlar, buradan şu soğanı bakın şöyle çektiğimizde bakın şöyle kökünün halen
Devam ediyor, çalışıyor.
ne kadar güzel olduğunu şu kök çalışmasına bakın arkadaşlar. Ve taş gibi bir soğan. İçi dolu dolu. Bugün bu soğanın aşağı yukarı bir kilo gelir mi?
Bir kilo, sekiz gram, dokuz gram.
bir kilo sekiz yüz gram civarı. İşte şu anki arkadaşlar bakın soğanımız bu. Hasatına ne kadar var?
Yakın, dört beş gün.
dört beş gün var.
İşçi sıkıntısı var. Yoksa hemen sökülür. Hasat tamam.
Değil mi? Hasata gelmiş zaten.
Tabii tabii.
Hastalıkla ilgili hiçbir sıkıntısı da yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Abi Allah'ın muvaffak etsin seni. Ee, önümüzdeki sene herhalde bu soğanı bir iki yüz dönüme çıkarıyorsun.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah yapacağız.
<laughs> Hayırlısı.
Beraber yapacağız, beraber.
Beraber yapacağız inşallah.
Havalı mübzer getireceğiz Adana'dan.
Tabii buradaki e, ekimi özellikle mibzeri de e, doğru bir şekilde kullanmak lazım.
Tabii tabii abi. Gramını hazırlayacağız, havalı mübzerine ekeceğiz. Altı, yedi yüz gram.
Eyvallah. Eyvallah. Yani burada hem tonajla hem mantar ilaçları kullanmadan soğanımızı yetiştiriyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu çok önemli.
Organik.
Organik şeklinde. Tüm üretici arkadaşlara e, teşekkür ediyoruz. E, hayırlı hasatlar ve iyi bir e, paraya satarsın inşallah.
İnşallah abi, kısmet.
<laughs> Eyvallah.
İyi iyi, durum iyi bu sene.